Konuşmalarını yapmak üzere kıymetli eşim, uzman klinik psikolog Ezgi Ekinci'yi mikrofona davet ediyorum.
Sayın Valim, protokolün değerli üyeleri, kıymetli Burdurlular, değerli misafirlerimiz. Benim için bu anlamlı günde teşriflerinizle beni onurlandırdığınız için şükranlarımı sunuyorum. Bugün hayallerime kavuşmanın sevinci ve heyecanı içerisindeyim. Kurucusu olduğum Ezgi Ekinci Psikolojik Danışmanlık ve Eğitim Merkezi'nin kapısının önündeyim. Ben Ezgi Ekinci. Hayat yolculuğum bin dokuz yüz doksan beş yılında Antalya'da evin ilk çocuğu olarak başladı. İlköğretim ve lise hayatımı Antalya'da tamamladım. Lisede bir öğrenciyken hep felsefe bölümü okumak isterdim. Felsefeci olmak, felsefeci gibi düşünmek, felsefeci gibi bakabilmek istedim. Çok düşünen, dinleyen, merak eden, insanın ruhuna temas etmek istedim. Psikoloji bilimi nedir, psikolog kimdir, ne iş yapar, bunları hiç duymamış, bana da anlatılmamıştı. Değerli felsefe öğretmenim bu bilmediklerime bilgisiyle ışık oldu. Mezun olurken on yıl sonramıza mektup yazmıştım. O zaman çok da manalı gelmeyen o mektupta ben aslında fark etmeden tam da bugünü yazmışım kendime. Hayat yolculuğumun ikinci yarısı İstanbul'da Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Psikoloji bölümünde geçti. Beş yıllık bir serüvenin ardından iki bin on dokuz yılında lisans bölümünden mezun olup psikolog unvanına sahip oldum. Akabinde klinik psikoloji yüksek lisans programına başladım. Oradan da iki bin yirmi yılında mezun oldum ve uzman klinik psikolog unvanını aldım. Eğitim hayatım boyunca hep araştıran, okuyan, çalışan bir öğrenci oldum. İstanbul ve Antalya illerinde çeşitli kurum ve kuruluşlarda çocuk, ergen ve yetişkin alanlarında çalıştım. Çocuk danışanlarımla deneyimsel oyun terapisi, ergen ve yetişkin danışlarımla bilişsel davranış ekolüyle çalıştım. Bunlarla beraber çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde görevler aldım. Hayat yolculuğumun üçüncü yarısı şimdi Burdur'da devam ediyor. Kurucusu olduğum danışmanlık merkezimin çatısı altında mesleki deneyimimle danışanlarıma inandığım etik ilkeler çerçevesinde maksimum hizmet vermek için buradayım. Temel motivasyonum bireysel ve toplumsal yararı gözeterek insanı insan oluşu ile kabul eden ilkemle yoluma devam ediyorum.
Bugün burada bu konuşmayı yapabiliyor olmamın kurucusu, bana olan inancını, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen biricik annem ve kardeşime, yaşam yolculuğumda yoldaşım olan hayat yol, hayat arkadaşım sevgili eşime, bana aile olup hiçbir desteğini esirgemeyen, bana olan inançları daima tam olan değerli babam Ali Ekinci ve annem Cani Ekinci'ye teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarım.
Sayın Valimizi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Değerli İl Genel Meclisi Başkanımız, burada bulunan kamu kurumlarımızın değerli temsilcileri, baro başkanımız, bu açılışa katılan değerli vatandaşlarımız, bu iş yerinin e, kısmet olursa sahibi olacak olan Ezgi Hanım, değerli eşi, yakınları, akrabaları, bu güzel günü paylaşmak için, onunla beraber olmak için buraya gelen değerli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Burdur'umuz çok güzel hizmetler vereceğine inandığımız bir iş yerine daha kavuşuyor. İnsan kolay yetişmiyor. Ezgi Hanım'ın konuşmasından bunu anladım. Evet, İstanbul'da bir üniversitede Toplum Bilimleri Fakültesi'nde psikolojik, e, e, klinik psikoloji kısmını bitirmiş. Ondan sonra da burada şimdi bir kamu hizmeti, özel iş yeri ama bir kamu hizmeti olarak kabul ediyoruz biz bunu. İnsanlarımıza verilecek bir hizmet olarak kabul ediyoruz. Ee, onu yetiştiren annesi, babası, yakınları elbette heyecan içindeler. Umarız e, bu iş yeri güzel hizmetlere, hayırlı hizmetlere e, vesile olur. E, Burdur'umuz bundan e, istifade eder. Evet, e, psikoloji hepimiz için çok önemli. İnsanın ruh sağlığı, sağlıklı bir şekilde hayatına devam edebilmesi e, çok önemli. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir ruhla mümkün. Sağlıklı bir ruh da ancak sağlıklı bir vücutla mümkün. Eskiler buna beden terbiyesi demişler her manada. Dolayısıyla verilecek hizmet çok önemlidir. Mesela trafikte öfke kontrolünü tutamadığımız zaman, öfkemize sahip olamadığımız zaman, efendim iş yerimizde öfkemize sahip olamadığımız zaman, zaman zaman kendimizin de sonradan geriden bakıp onaylamadığımız davranışlarımızı gördüğümüz zaman herkesin kendisinde ufak arızalar olduğunu tespit ettiği bir gerçektir. İşte o zaman ne yapacağız? Ezgi Hanım'a müracaat edeceğiz. O da bize yardımcı olacak.
Burada bakıyorum, evet, yetişkin terapisi, çocuk ergen terapisi, ebeveyn danışmanlığı, eğitim danışmanlığı, oyun terapisi, online terapi, çocuk değerlendirme testleri, atölye çalışmaları, Mokso dikkat tespiti, o, tespiti o nedir onu bilemedim. Evet, ve seminerler. Evet, çok geniş bir sahada kısmet olursa hizmet verecek. Ee, bilişsel davranış tespitleri, testleri e, çok önemli. Dünya çapında bu konuda önemli kitaplar yazılmıştır. Efendim, bu kitapları da okumakta fayda vardır. Ee, ben diyorum ki Ezgi Hanım'ın vereceği hizmet bir kamu hizmetidir. Burdur, Burdur'umuza hayırlı olsun. Kendisini tebrik ediyoruz. Hayırlı hizmetler diliyoruz. Tüm katılanlara teşekkür ediyoruz. Ve açıyor muyuz? Tamam. Hayırlı olması dileklerimizle de biraz sonra açacağız. Teşekkür ediyorum. Kutluyorum sizi.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Dua etmek üzere mikrofonu hocamıza takdim ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Hayır İbrahim abi.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Şu an yayındayız abi. Yayındayız.
Ey alemlerin Rabbi olan Yüce Mevlamız! Mübarek Cuma günü mübarek bir vakitte açılışını yaptığımız bu iş yerimizi hayırlı ve mübarek eyle. Bu iş yerini açan kardeşimizin niyeti halistir, akıbetini hayır eyle ya Rabbi. Bu iş yerinde çalışan ve çalışacak olan bütün kardeşlerimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Danışanlarına en iyi şekilde hizmet verebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu vesile ile kazançlarımızı helalinden bol ve bereketli eyle. Haram kazanmaktan, harama harcamaktan, haram yemekten cümlemizi muhafaza eyle. Bütün çalışan kardeşlerimizi her türlü kötülüklerden, sıkıntılardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Aile yuvalarımıza huzur ve saadet ihsan eyle. Bu vesile ile neslinden geldiğimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eyle. Mukaddes değerlerimiz uğruna, ay yıldızlı bayrağımız uğruna canlarını feda eden şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Birliğimizi ve dirliğimizi bozdurtma. Bozmak isteyenlere de fırsat verme ya Rabbi. Yaptığımız duamızı Kabe'de, Medine'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve zatınca kabul ettiğin, geri çevirmediğin duaların yanına ilhak eyle. Bu iş yerimizin ve açılışımızın Burdur'umuza, şehrimize, memleket ve milletimize hayırlar getirmesini senden niyaz ediyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulüne vesile olması için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, açılışını yaptığımız iş yerimizin hayırlı ve mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli Emniyet Müdürümüz Ümit Bitirik alanımıza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz diyoruz.
Evet. Açılışa geçelim. Ezgi Hanım buyurun lütfen. Bu şekilde mi geleceksiniz? Hayırlı uğurlu olması dileklerimizle. Evet. Hadi bakalım. Sizin çağıracağınız, sizin çağıracağınız başkan.
Başka kimse yok galiba. Şöyle yapsak olur mu var?
Tamam, şöyle gözüksün. Peki. Çok teşekkür ederim. Gözüksün. Gel buyur şöyle. Evet. Ezgi Hanım'ın Psikolojik Danışmanlık ve Eğitim Merkezi'ni hayırlı olması dileklerimizle ve aynı zamanda bol kazançlı olması dileklerimizle açıyoruz. Hayırlı olsun efendim. Hayırlı olsun.
Teker teker çıkmak düşersiniz. Kalabalık olmaz, tek tek.